Ee, şey...
Hicran Hanım? Emreciğim, Hicran Hanım'ın gitmesine izin vermeyeceksin değil mi? Hicran Hanım, bize ne kadar büyük bir mutluluk yaşattınız bir bilseniz. Biz bu anı o kadar uzun zamandır bekliyoruz ki inan tahmin edemezsin. Emre sen de bir şeyler söylesene. Hicran Hanım bir mucizeye sebep oldu. Ya onun sayesinde konuşmaz dediğimiz kızımız konuştu. Şimdi Meleği bırakmasına izin veremezsin.
Gitmeyin. Melek için kalın.
Senin ne işin var ki burada?
Burada çalışıyorum artık ben.
Şaka galiba. Bu da acayip oyunlarından birisi değil mi? Neyse, e, Derviş amca nerede? Ben onu görmeye geldim de.
Malzeme almaya gitti. Gelir birazdan. Otursana şöyle. Ayakta bekleme.
Yok, ben şöyle geçeyim.
Ben bunu bırakayım da.
Gelsene sen. Kızım sen aklını mı kaçırdın? Ne söylediğinin farkında mısın? Niye sırıtıyorsun? Ne güzel Emre o kadını göndermek için ikna olmuşken nereden çıktı bu?
Ay Aliye teyzeciğim. Vallahi siz bile inandıysanız demek ki çok iyi iş çıkarmışım.
Ne diyorsun sen Allah aşkına?
Sizce ben de o kadının bu evde istediği gibi at koşturmasına seyirci kalacak göz var mı? Ben o kadına git deseydim bile Emre gitme diyecekti. Melek Hanım'ı konuşturdu ya hanımefendi. Şimdilik Emre ile aynı fikirde olduğumu düşünsün. Böylesi daha iyi. Hem nasıl derler? Şimdilik düşmanımı yakınımda tutuyorum sadece.
Ama onun başına öyle bir çorap öreceğim ki bu evden koşarak uzaklaşacak.
Hadi bakalım, göreceğiz. Ama sen yine de o kadar hafife alma Hicran'ı.
Bugünlük şanslı günündeymiş diyelim Aliye teyzeciğim. Ama çekirge bir sıçrar, iki sıçrar.
Bu iş ne kadar uzarsa o kadının gitmesi de o kadar zorlaşır, haberin olsun.
Hicran Hanım,
Buyurun.
bir şey demeyecek misiniz?
Ben bir Meleği görebilir miyim?
Peki.
Oğlum, Nurten Hanım geldi.
Öyle mi?
Hı hı.
Geliyorum.